Evi tuttun mu, ne yaptın?
Karar vermedim daha da Derya'yı falan gösterdim işte.
Beğendi mi?
Ceyhun, annem o Esra'nın derdi ne yavrum? Ha? Ne onun derdi, neyin peşinde o? Bak ben sana söyleyeyim, o kızın gözü göz değil, bakışı bakış değil. Kandemir Bey dün iyi benzetti ama.
Yok anne, ben zaten Esra'yla bir konuşacağım açık açık yani. Yaptığı çok fazlaydı.
O kız aşık sana.
Yok be.
Yuh Ceo yani. Onu anlamadıysan. Onun aşkını görmediğin için kız sinirleniyor, Deryalara saldırıyor.
Aman hasbam saldırsa ne olacak? O bilmiyor Nevizadelerin asaletini, kıymetini görmüyor. O insancıklar dedelerini almak için neler neler yapıyorlar.
Beğendi mi? Derya.
Ya beğendi galiba da böyle şey yapamadım. Açık açık da soramam ki.
Şişt! Ne yapıyorsunuz siz? Fiskos, fiskos, fiskos. Maşuka bak sen yine bir haltlar karıştırıyorsun. Almayayım o saçını başını elime. Ceyhun uyma sen buna annem.
Anne sen paranoyaklaştın iyice ha. Allah Allah. Bir o özelliğin eksikti ha.
Delisin yenge.
Ay sen çok akıllısın. Akıl fışkırıyor her yerinden. Ceyhun topla da ziyan olmasın annem.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
E baksanıza koca başlar, kalksanıza.
Derya. Sen bu Ceyhun'la konuştun yani.
Hı hı.
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Yo, hiçbir şey saklamıyorum. Ya öyle boş boş konuşmak için çağırmış işte.
Ha, bir sıkıntı yok yani. İyi.
Aa Derya Ferdi hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk Şehriban teyzeciğim.
Hoş geldin Derya.
Hoş bulduk Ceyhun.
Ne haber Ferdi?
Eyvallah. Akşam ablacığım bizim Nevizade musiki gecemiz var. Hepiniz davetlisiniz. Davetiyemiz de beş kişilik.
Aa çok güzel. E, oğlum biz üç kişiyiz.
İşte siz üç, Fatma abla beş.
Ee, şaka herhalde.
Şaka şaka. Biri Fatma ablaya, biri de Esra'ya.
İyi iyi. Vallahi Esra'yı çok iyi düşünmüşsünüz. Gelsin de görsün Nevizadelerin asaletini. Akşam görüşürüz yavrum.
Tamamdır o zaman. Hayırlı günler, akşama görüşürüz.
Sağ ol yavrum. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne?
Oo. Demek musiki gecesi ha çocuklar. Vallahi bravo. Tebrik ederim. Ne güzel düşünmüşsünüz. Hey gidey, dedenize rahmet.
Seni de götürelim Servet abi. Akşam beraber gideriz.
Sağ olun be çocuklar. Beni basıyor öyle kalabalık ortamlar. Demek musiki gecesi ha. Hey gidey. Ne bestekarlar, ne güftekarlar, ne büyük sesler yetiştirdi bu memleket ya. Şimdiki gibi öyle zotirik şarkılar yoktu eskiden.
E tükettik be Servet abi. Ne o eski şarkılar var, ne sözler var, ne de o sözlerden anlayacak adamlar var. O yüzden biz de başa sarıp sarıp eski şarkıları dinliyoruz. Yeni eskinin yerini tutmuyor Servet abi.
Tutmuyor evlat. Niye tutsun ki? Şimdi biz niye sürekli hep eskiyi geri istiyoruz? Nerede o eski bilmem neler? Neydi o günler filan diyoruz. Biz büyüdük de mi değişti, kirlendi dünya? Yoksa zaten kirli miydi? O da bir muamma. Siz bakmayın bana. Güzel güzel eğlenin akşama. Çalın, söyleyin, tamam mı? Kurtlarınızı dökün. Benden de Gazanfer Baba'ya çok selam ve saygılar iletin. Manevi olarak, tamam mı?
Eyvallah Servet abi. Görüşürüz.
İyi eğlenceler yavrularım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?